Evet arkadaşlar, bugün yirmi dört Ağustos bir misafirimiz var. Bakalım bir iki gün misafir edip sonra tekrar doğaya salacağız. Muğla'dan Aslı arkadaşımız getirdi. Kedileri var evde. Ee, işe gitmek zorunda. Evet, onun için bunu doğaya bırakabilir miyiz diye rica etti. Bugün bırakacaktık ama baktım biraz karnı iyicene aç. Yoldan gelmiş. Şimdi ona biraz e, yem yedirmemiz lazım. Bunları böyle çocuk gibi büyütüyorlar arkadaşlar. Ayrılması zor oluyor. Doğaya salması da zor. En zor şeyden. Bakalım ne gösterecek zaman. Gelir gelmez suyunu içti. Şimdi etrafı kolaçan ediyor. Civciv yemini biraz ıslattık. Ee, sahibi kedi maması vermiş, bisküvit vermiş, değişik şeylere alıştırmış. Acıkınca yiyecek arkadaşlar. Ama bayağı küçük kalmış yani. Aslında gagası artık yavruluktan çıkmak üzere ama küçük kalmış. Tırnakları çok büyümüş. Doğaya saldığımız zaman onlar düzelecek hepsi. İşte olay bu. Sabırlı olmak gerekiyor. Onların en çok ihtiyaç duyduğu şey güvendir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıkmadım hiç. Koydum oraya. Şimdi yemek yemeye başladı işte. Hafif ıslatılmış civciv yemi. Tam kuru yemi yiyemiyor daha. Şimdi suyunu değişecek. Ha, işte olay bu. Yemini yedi, suyunu değişti. Evet, bu kendini kurtarır artık. Arkadaşlar bunlar için en sağlıklı, en güzel yem civciv yemi. Yani bunu bulmak da çok zor değil yani. Öyle yorum yazıyorlar. Yok bisküvit verdim, yok bilmem. Bakacaksan bunlara o şekilde bakacaksın. Bir de fazla dokunmayacaksın. Kendi haline bırakacaksın. Ne kadar seversen sev. Dokunmak yok. Eğer bunlar doğaya gitmesini istiyorsan. Sabahın ilk ışıkları acıktı tabii. Kumru sesleri var çevrede. Onları dinledi.
Biraz su koydum kabın içine. Havalar çok sıcak arkadaşlar. Burası da sıcak. Böyle gezerek yemeği seviyor. Doğadaymış gibi. Daha bunlar yavru arkadaşlar. Yani hemen kuru yem yiyemiyorlar. Civciv yemini hafifçe ıslatıyorum. Çok hafifçe böyle sulandırıyorsun. O zaman gayet rahat yiyor, görüyorsunuz. Arada bir kuru yem atıyorum arasına. Yavaş yavaş alışacak. Bakın biraz da kuru yem attım. Birkaç tane aldı yedi. Yer serin. Yerde yatıyor. Bak akıllı kuş bu. Beni görünce kalktı. He. Karşılama şeyi bu, kanatlarını havaya kaldırması falan. Merhaba demek onlarda. Geçen gün bir arkadaş yazmış yorumda, yıkayayım mı kuşu falan diye. Kuşlar yıkanmaz arkadaş. Bir kabın içine su koyarsın. Onlar kendileri isterlerse kendi şekillerinde öyle biraz suda yıkanırlar. Severler suyu. Her türlü kuş sever suyu, yıkanmayı çok sever. Ben çok çektim videolarını. Bugün yirmi dört saat doldu. Hadi bakalım hadi. Hadi etrafı izlemeyi bırak da. Arkadaki odada yatıyorum. Beni uyandırdı. Üzerime kondu. Alışmış öyle. Onu büyüten kişiyle o şekilde bir ilişkisi varmış. Büyük ihtimalle. Yatağa geldi. Başucuma seviyor böyle şeyleri. Gelip gelip yiyecek onu. Oh oh oh. Aferin. Afiyet olsun. Aferin. Onu bitirir o. Yani bulgur verirseniz biraz kaynatıp böyle bir yarım saat, bir saat suda bekletmeniz gerekiyor. Şişmeli. Çünkü kursağında şişerse o ona zarar verir. Bakın hala yiyor kerata. Gagasını temizlemek gerekiyor. Dondu muydu o şeyler? Zor çıkar. Çevreyi tanımakla meşgul şimdi. Geldi burada bizim her taraf görünüyor. Bakın arkadaşlar kendisi girmiş suyun içine. Bu işler böyle. Hiç zorlamadan bir şey olmaz. Suyu bıraktım. Dün hiç ilgilenmedi. Bugün suyun içine girdi. Yıkanmış. Ben şimdi fark ettim. Çıktı. Banyosunu yapmış. Alt tarafları olduğu gibi ıslak.
İkinci akşam kumru evimize geleli ikinci akşam. Bu sefer verdiğim yem biraz daha iri bir civciv yemi. Şöyle biraz nemlendirdim su, suyla. Ondan sonra karıştırdım falan. Gayet rahat yiyor bakın. Yani çok küçük civciv yeminden biraz daha büyük. Bu da bir civciv yemi ama geldiğinde bayağı zayıftı. Biraz toparlandı. Devamlı yiyor. Şimdi ben buradayım diye o, e, güven duyuyor böyle. Alışmış çünkü insana. İnsanlara bayağı alışmış. İşte şimdi ilk günlerde bu zor olacak. Bir arkadaş buluncaya kadar kendisine bir tane, aman ne oldu kız? Fıstık. Sesleri şimdi o beynine yerleştiriyor. Bu sesleri. İnsandan hiç kaçmıyor. İşte doğaya gideceği zaman, artık o aşamaya geldiği zaman yavaş yavaş yaklaştırmamaya başlamıştı benim daha önceki kuşum. Yani, e, hemen tutma, şöyle yakınlaştığım zaman falan tutmak isterken uzaklaşıyordu. Gel, gel. Kuyruk tüyleri bayağı zarar görmüş. Artık bir yerlere mi çarptı, ne yaptıysa kuyruk tüyleri zarar görmüş. Bayağı bir onu düzeltmesi böyle bir on beş gün alır. Gel. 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 Işığı açmıştım, hemen masaya geldi. Yiyeceği gösteriyor bana. Yemek yiyecekmiş. Biraz koydum artık. Suyla nemlendirerek. Dağıtıyor yemi. Etrafa atıyor. Sağa sola. Biraz önce temizlik yaptım arkadaşlar. Yine hemen kakasından sağa sola vuruyor. Bugün pazar. Üçüncü gün. Bakalım. Etraftaki sesleri dinliyor şimdi. Kumrular falan ötüyor. Hmm.
Ne oluyor kız? Allah geldi. Bak aynı limonun yaptığını gördü. Gördünüz mü arkadaşlar? Geldi kameranın üstüne kondu. Çizme yalnız kamerayı. Tırnaklarım var. Hadi aşağı in, biraz aşağıda dolaş gel. Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Ağustos. Derinbahçe Bungalov'un e, bahçesine geldim. E, evimizde misafir olarak duran kumruyu bugün burada bırakacağız. Tabii hiç doğayla şimdiye kadar karşılaşmamış bir kuş var yanımızda. Nasıl bir tepki verecek, ne yapacak bilmiyoruz. Şuraya yemlik, suluk hazırladım yukarıda. Ee, acıktığı zaman yiyip görebilmesi için falan. Şu anda ne yapacak bilemiyoruz. Kumsal e, Derin Bahçe'nin kızlarından ve kumruya bakacak olanlardan birisi. Daha önceki kumruyu onlar büyütmüştü. Onlar şey yaptı. Çok güzel yeşil bir alan. Gel. Bak yavruları yedirttirmedi bak. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bu kutunun içinde kumrumuz. Yukarıdaki şeyi bırakacağız. Kumsal bizi çekiyor. Evet Kumsal. Ben şimdi bunu elimden tutayım da. Kumsal bak. Göster bakayım şöyle. Heh. Görünüyor mu oradan? Sen görüyor musun? Ha, tamam. Tamam. Şimdi buraya böyle şey yap. Ha, tamam. Fıstık. Fıstık. Aferin sana. Aferin. Aferin. Etrafı gözetlesin. Ben de bundan çekeyim. Sen ondan çekmeye devam et. Kumrumuzu ee, hazırladığım tahtanın üzerine koydum. Yem var, su var. Yarın bir gün acıkırsa oraya hep yem koyacaklar. Birkaç gün böyle bir ihtiyaç olacak. Şimdi o beni görüyor, sakin. Değil mi kızım? Fıstık. Fıstık diyorum ben ona. Değil mi? Ha, fıstık. Ondan sonra bak Kumsal ablası da çekiyor. Ya bunlar, bu kızlar çok hayvansever arkadaşlar. Merhametliler, çok merhametliler. Evet, neredesin bakayım? Hani Evet arkadaşlar, birazdan göstereceğim. Çok geniş bir alan. Burada bu alışabilirsen şu anda sakin duruyor. İlk defa tabiatla karşılaşıyor. Çok kumru var burada. Birkaç gün böyle biraz bakıma muhtaç olabilir. Onun için burası önemli. Yani burada onunla ilgilenecek insanlar var. Sonrasında kendi başının çaresine bakabilir. Evet, Muğla'dan Aslı arkadaşımıza da selam söyleyelim. Sen kapat şimdi üstten.
Kapandı zaten.
Fıstık gel. Gel kızım. Gel. Arkada yem var falan. Şimdi o yemin yerini falan görürse yere iner şimdi bu. Çok sever yerdeki yürümeyi. Bak. Evet. Şu anda o da şaşkın. Derin bahçede bayağı müşteriler var. Ee, sabah kahvaltısı veriliyor burada. Ee, konaklama ve e, kahvaltı aynı ücrette. Sakin, huzurlu bir yer arkadaşlar. Bak, sakin duruyor. Seslen biraz Mustafa. Derin de geldi.
Hoş geldin. Fıstık.
Heh, bunlar bunlar böyle e, ins- hayvana, insana değer veren arkadaşlarımız.
Sever.
Evet, hayvanseverler ama kızlar asıl bunu şey yapanlar.
Evet tabii. Kumsalla derin sorumluluğunda.
Derinden kumsal. İki tane mi bunun şeyi?
İki tane.
O kadar çıktı ha?
Evet.
Allah Allah. Anam çiğnedi.
Evet.
<laughs> Nasıl ama? Lastik gibi. Bazen işler beklediğimiz gibi gelişmiyor arkadaşlar. Her şeyi en ince şekilde düşündüm ama doğayı hesaba katmamışız. Uzaktan kumrumuzu izleyelim dedim. Kumsalla bir masaya oturduk. Gayet sakin bir şekilde etrafı seyrediyordu. Ama sonra birden müşterilerden bir bayan telefonla konuşmak için aniden kumrunun olduğu tarafa gidince kumru ürktü. Önce çatıya kondu. Sonra karşıdaki palmiye ağacına uçtu. Ama o anda bir kumru çıkıp onun ağaca konmasını engelledi ve arkasından da kovaladı. Arka arkaya yay şeklinde uçarak gözden kayboldular. Şöyle bir yay çizdi. Kumru şu karşıdaki ağaçlara doğru gitti. Herhalde artık yine gelir buraya. Burada su var, her şey var. Gelirse besleyecekler. Güzel uçuyordu. Gayet güzel uçtu. Doğa onlar için tabii büyük bir nimet. Burada her yerde konaklayabilir. Çok uzağa gideceğini sanmıyorum. Yakınlarda ağaçlardan bir tanesindedir şimdi o. Etrafı gözetleyecek, edecek. Ondan sonra Çok kumru var arkadaşlar buralarda. Çok kumru var. Bu yüksek ağaçları seviyorlar önce. Limonu bıraktığımda da hemen böyle yüksek ağaçlara uçmuştu. Sonra geliyor. Kedi de yok buralarda. Oraya yem yeri de yaptık. Eğer gelirse e, Mustafa ve çocuklar onunla gayet güzel ilgilenirler. Evet arkadaşlar, dün kumruyu burada doğaya bırakmıştım. Ama e, bir şeylerden ürktü. E, bir müddet sonra uçtu. Aslında onun buralardaysa insanlara yaklaşması lazım. Çünkü insanlarla birlikte e, büyüdüğü için, insanların içinde büyüdüğü için burada insanlara yaklaşması lazım. Eğer yoksa demek ki daha başka bir yere gitti. İşte bu büyütmek e, kadar doğaya salmak da önemli bir şey. Bayağı önemli bir şey. İnsanlarla büyüyorlar. Doğayla hiç karşılaşmadan birden doğaya salıyoruz mecburen yani. İşte bu evlerde beslediğimiz kumrular e, bir kısmı e, doğaya adapte oluyor. Artık biraz şans, biraz da kendi yetenekleri. Hepsi aynı olmuyor. Benim daha önce doğaya bıraktığım, burada yine bıraktığım kumru bunu başarmıştı. İşte dün kumruyu saldık. Başka bir kumru onu taciz etti. Ee, bölgeleri var demek ki. Onu hiç hesaba katmamıştık. Ama güçlü olmak zorunda yaşamak için. Evet, sabah erken saatleri müşteriler de var. Ses yapamıyoruz. Bir sürü yüksek ağaç da var arkadaşlar. Bak şöyle yine de bir bakacağım içim rahat etsin diye. Sabahın ilk ışıkları Derinbahçe Bungalov Otel'de. Yem vereceğim sandı, tavuklar geldiler. Bir de şuradan bakayım. Yem vereceğim sandılar. Hemen koştular.
Oo, işte derin bahçede horoz sesleriyle uyanıyorsunuz arkadaşlar. Allah! Dalgınlığıma geldi. Bacağıma saldırdı. Evet, o buralardan gitti herhalde arkadaşlar. Aa, bir tane uçtu şuradan. Kim bilir, belli olmadı ama. Evet, şöyle bir daire çizdim. Her taraf ağaçlarla kaplı arkadaşlar. Güzel bir alan. Artık buralarda bir yerde bizim kumru. Yani bir ağacın bir tanesinde. Flow Datça'nın sörf şeyi. Dün rüzgar vardı. Bugün hava sakin. Gelmişken şöyle kum zambakları açmış falan diyorlar. Ee, aslında çok erken bir zaman yani. Daha e, yeni yeni açacaklar arkadaşlar. İleride çok fazla vardı. Geçenlerde gezdiğimde görmüştüm. Bayağı bir kum zambağı açacak bu sene bu sahillerde. Evet, balık tutan birisi var. Görünürlerde bizimki yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı geniş bir alan. Ağaçlarla. Ondan sonra artık kendisine doğada bir yer bulacak. Şimdi doğada yani dünyaya gelen bir kumru annesinden, babasından birçok şey öğreniyor. Doğayı izliyor. Orada olup biten hakkında bilgisi oluyor. Bizim kumrularımızın dezavantajı bu doğal olarak. Böyle baktığımız kumruların büyük bir kısmı e, doğaya uyum göstermekte zorluk çekiyor. Bazıları şanslı olanlar veyahut da e, becerileri olanlar, güçlü olanlar e, doğaya uyum sağlıyorlar.